Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün birçok denenmiş olan videolarıyla ben de karşılaştım. Bu patateste gül köklendirmenin videolarını çokça gördüm. İşte ektik, bir haftada saksı gülle doldu gibi falan başlıklarla gördüm. Ben de güzel mi bakalım nasıl oluyor? Benim saksımda gülle dolacak mı? Yoksa patates çalısı mı çıkıp çoğalacak göreceğiz. Birlikte yapalım arkadaşlar. Ben de aynı yapılmış olduğu gibi işlemleri gerçekleştiriyor ve yapıyorum sizlerle birlikte. Bakalım sizler de izleyin. Sonuç nasıl olacak? Eğer e, videomu güzel ve beğenilir bulduysanız beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olup bana en büyük ve en güzel desteği vermeyi unutmayın arkadaşlar. Patatesi oyuyorum. Gül çeliğimizin içine gireceği kadar. Çok büyük bir patates tercih etmenize gerek yok. Bu patatesi ekeceğim gül çeliğiyle yan taraftaki hazırlamış olduğum gül çeliklerini aynı zamanda dikeceğim. Onları normal toprağa dikiyorum. Üzerine bir poşet geçirerek bunlar da bu şekilde, pardon patatesi ekeceğim çeliği de görmüş olduğunuz gibi alt tabanına toprağını yerleştirdim. Patatesi üzerine güzelce oturtturdum ve gül çeliğimizi de içerisine yerleştirdim. Hava almasın diye de etrafını çıkartmış olduğum patates parçalarıyla kapattım. Şu ana kadar gayet iyi, güzel. Bakalım e, gül göreceğiz mi? Gül çeliği, gül dalları. Benim için bu bir deneme videosu arkadaşlar. Sizler de gerçekleşip gerçekleşmediğini videoda göreceksiniz. Ben de video sonunda göreceğim. Üzerine toprak ekledim tekrar patatesimizin. İyice kapatıyorum. Sıkı sıkı toprakla sıkıştırıyorum. İyice sıkıştırıp ilk sulamasını yapacağım. Can suyunu vereceğim. Sulamasını yapıp hava almasın, gül çeliğimiz nem kaybetmesin diye de bir poşete geçirip bir kenara koyup bekliyoruz. Yan taraftakileri, çeliklerimizi de aynı şekilde normal toprağa dikip yine bu şekilde poşete geçireceğim. Video sonunda ikisinin karşılaştırmasını yapacağız. Bakacağız arkadaşlar. Evet, bir haftalık artık gül çeliğimizin sonucu bu. Yandan yeşermeler var. Ne olduğu çok belli değil. Patates mi, gül mü bilmiyoruz. Beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, işte diğer çeliklerimizin bir aylık durumu. Birlikte ekmiştim. Patatese diktiğimle aynı zamanda. Patatese diktiğim bakın bu şekilde. Sizce ikisinin arasındaki fark, aynı gül çeliği, aynı gülden alınmış olan çelikler. Çalılar hiçbir şekilde birbirine benzemiyor yaprakları. Gördüğünüz üzere bunlar bence patates. Gül çeliği ortada duruyor. Hiçbir yaprak vermemiş ama normal ektiğim bolca yavru, pardon bolca yaprak vermiş vaziyette. Kökü ne durumda bu patatesten ektiğimizin? Saksının alt kısmı ne şekilde, bir de buna bakalım. Şu an baya bir sağlam görünüyor ama bence onu patatesin kökleri tutuyor gibi görünüyor. Oh, ters çevirdiğimde hemencecik elime geldi. Gül çeliğimizin kök kısmı çürümüş, su kaybetmiş vaziyette. Evet, baya bir sıkışmış, o baya bir kök yapmış şekilde. Ama bu kökler hiçbir şekilde güle ait değiller. Hepsi patatese ait. Yani biz bir patates yetiştirmiş olduk. Hiçbir şekilde gül üretimi yapmamış olduk. Videonun sonunda bunu gözlemlemiş olduk arkadaşlar. Bu gördüğünüz sadece patatesin sürgünleri, patates çalısı. Bakın halen patatesin gözlerinin oluştuğu kısımdan patatesler sürgün vermeye devam ediyor. Bolca da kök yapmış vaziyette. Çünkü toprağı torflu bir toprak, hızlı geliştirir. Ee, daha havadar ve gevşek olduğu için patates için daha uygun bir toprak. Patates o nedenle daha da kalın saplı bir şekilde gelişmiş. Bunu bir saksıya dikelim. Bakalım sonucu halen ben de sizler gibi merak ediyorum. Bu bir patates, gül falan değil. Patates verecek eminim. Yani bu şekilde denemelerle karşılaşıyorsunuzdur. Bu şekilde videolarla gerçeklik payı var mı diye düşünüyorsanız işte size video yorumlarınızı bekliyorum. Videonun alt açıklama bölümüne de yazabilirsiniz. Yorum bölümüne de pardon yorum bölümüne görüşlerinizi bekliyorum. Bu patates mi yoksa gül mü arkadaşlar? Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Memnun kalmışsınızdır. Sulamasını da yaptık. Artık bekleyeceğiz. Görüşmek üzere diyorum sizlere. Sağlıcakla kalın. En önemlisi sağlık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bunlar da diğer çeliklerimiz.